Merhaba arkadaşlar, Bulanık Mantık yedinci dersimizde üyelik fonksiyonlarını göreceğiz. Üyelik fonksiyonları burada beş çeşit üyelik fonksiyonu verdik. Bundan daha fazlası da e, yine MATLAB programında mevcut. E, en çok kullanılan zaten iki çeşit üyelik fonksiyonumuz var. Üçgen üyelik fonksiyonu ve yamuk üyelik fonksiyonu. Üyelik fonksiyonları, üçgen üyelik fonksiyonuna baktığımız zaman yani şekli üçgen olduğu e, üyelik fonksiyonudur. Burada yine sıfır ile bir arasındaki değerleri alır. Şu birden daha küçük olabilir. O zaman e, subnormal e, bulanık küme diyorduk. Eğer birden küçükse şuradaki maksimum seviyesi bire eşitse normal bulanık küme e, adını alıyordu. Üçgen üyelik fonksiyonumuz bu şekilde, adından anlaşılacağı gibi üçgen. Yamuk üyelik fonksiyonumuz ise yamuk şeklinde. E, yine bir, iki, üç, dört şu aralık e, bizim sıfır ile bir arasındaki değerleri aldığı aralık. Şu aralık bir değerini aldığı aralık, bir değerini aldığı aralıklar. Şu aralıklar ise sıfır değerini aldığı aralıklardı. Bir de Gauss üyelik fonksiyonu vardı. Gauss üyelik fonksiyonu ise şekilde görüldüğü gibi. Ee, yine sıfır ile bir arasındaki değerleri almış. Tabi bu birden küçük olursa dediğimiz gibi subnormal e, bulanık kümeydi. Genel, genelleştirilmiş bel var. Bir de o da bu şekilde gösterimi var arkadaşlar. Şu kısım yamuk. Üstte ise yine bir e, yarım elips şeklinde bir şekil var. Sigmoid var bir de arkadaşlar. Bu da bu şekildedir görüldüğü gibi. E, tabi şurada biri açmış ama bunun biri açmaması gerekiyordu. O kısımlar dahil edilmiyor. Yani şu alandaki değerler alınır. Birden yüksek olmaz. E, yani toplamda kullandığımız ders içinde beş tane üyelik fonksiyonumuz var. Ama genel olarak bir ve iki, yani üçgen ve yamuğu kullandığımız için diğerleri çok da aslında önemli değil. Sınav sorusu halinde ayrıca gelmedikçe. Yani bunu fazla uzatmaya gerek yok. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur.